Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere güveçte kaşarlı köfte yapacağım. Köfte ve patatesin üzerinde erimiş kaşar peynirleri, sosu, onları fırınlayacağız. Harika bir lezzet. Diyecek laf yok. Bunun yanında da çok şık bir sunum oluyor. Güveç kaplarda misafirlerinize birer porsiyonluk ikramlarda bulunuyorsunuz. O zaman güveçte kaşarlı köftemizin yapımına geçelim. Güveçte kaşarlı köftemizin malzemeleri: köftesi için malzemeler 300 gram kıyma, 1 adet soğan, rendelenmiş soğan, ben rendeledim, hazırladım. 1 diş sarımsağın yine rendesi, 1 çay bardağı rondodan geçirilmiş bayat ekmek içi, 1 tatlı kaşığı köfte harcı, karabiber, kimyon, tuz ve sıvı yağ. Sosu için malzemeler: 2 çorba kaşığı domates salçası, 2 su bardağı ılık su. Ben karıştırdım. Dilerseniz bir diş sarımsak, karabiber, pul biber, kekik, tuz ve 1 çorba kaşığı sıvı yağ. Ben köftelerimizin yanına patates de kızartıp ilave edeceğim. Siz dilerseniz patlıcan, biber, ne istiyorsanız kızartıp aynı şekilde köfteleri ilave edebilirsiniz. 2 adet küp küp doğranmış patates ilave edeceğim ben. Ve üzeri için bir kase kaşar peyniri rendesine ihtiyacım olacak. Kıymamızın üzerine rendelemiş olduğum 1 adet soğan ve bir diş sarımsağımı koyuyorum. Ekmeğimi döküyorum. Tuz, karabiber, kimyon ve bir tatlı kaşığı kadar köfte harcım var. Ve bir çorba kaşığı kadar sıvı yağım var. Şimdi bütün malzemeler özdeşleşene kadar güzelce yoğuracağım. Köfte harcım oldu. Bütün malzemeler özdeşleşti. Ben şimdi köfte harcımı dolaba koyacağım. Birazcık dinlendireceğim. Bu arada diğer işlemleri yapacağım. Köftemizin sosu için küçük bir tencereye 2 su bardağı su ile 2 çorba kaşığı salça. Benim salçayı karıştırdım. Daha önceden karıştırdım ben. Birazcık da domates pürem vardı. Ondan ekledim. Yağsını koyuyorum. Karabiber, pul biber, kekik, tuz ile tatlandırıyorum. Ve sosumu kaynatıyorum.
Köftemin sosu kaynamaya başladı. Bu kadar yeterli. Zaten fırında da kaynayacak. Köftemin sosu hazır. Şimdi bir tencereye yağımızı döktük. Kızartma tenceremize. Patateslerimizi kızartacağız. Yağımızı kızdırıyoruz. Yağ kızdı. Patateslerimi küp küp doğradım. Güzelce yıkadım ve tuzladım. Şimdi kızartıyorum. Yağın içine atıyorum yavaşça. Sıçramasın. Patateslerimi tam kızartacağım. Köftelerimi yarı kızartacağım. Patatesin yanında patlıcan, havuç da kızartıp ekleyebilirsiniz. Şimdi patateslerimizin kızarması için bekliyoruz. Patatesler kızarırken biz de köftelerimizden şöyle misket köfteler yapıyoruz. Çok küçük yapmayın. Bir porsiyonda 4-5 tane olacak şekilde, 4-5 tanesi bir insanı doyuracak şekilde ayarlayın. Şu büyüklükte yeterli. Ve köftelerimi yuvarladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 21 tane köftem çıktı bu büyüklükte. Siz birazcık daha isterseniz büyük yapabilirsiniz. Benim için bu büyüklük normal. Patateslerim de kızardı. Özellikle kızartmalık patates kullanmaya özen gösterin. Böyle sarı kalabilmesi için. Şimdi patatesleri kızarttığımız yağda köftelerimizi kızartıyoruz. Ama köftelerimi tam kızartmayacağım. Hafif rengi dönünce alacağım. Geri kalanı fırında pişecek.
Köftelerimin rengi dönmeye başladı. Çok fazla kızartmayacağım. Dediğim gibi fırında pişireceğim geri kalanını. Hemen bir tabağa alıyorum. Patateslerimi kızarttım. Köftelerimi kızarttım. Köftelerimi biraz çiğ bıraktım. Tam kızartmadım onları. Onlar fırında tam anlamıyla pişecekler. Güveç kaplarım burada, sosum burada. Şimdi güveç kaplara köfte ve patateslerimi eşit bir şekilde dağıtacağım. Sonra üzerine sosunu dökeceğim. Fırına vereceğim. 25-30 dakika pişireceğim. Köftelerim pişene kadar, tam pişene kadar. Ondan sonra üzerine kaşar peynir rendesi serpeceğim. Tekrar fırına vereceğim. Kaşar peynirlerim eriyince fırından alacağım. Afiyetle yiyeceğim. O zaman güveç kaplara patates ve köftelerimizi eşit bir şekilde bölüştürelim. 21 tane köftem çıktı demiştim. 5 tane güveç kabım var burada. Her bir güvece 4 tane koyacağım. Bir tane gelecek, bir güveçte 5 tane olmuş olacak. Birazcık patates ekliyorum. Köftelerimi koyuyorum. 4'er tane, 5 tane güveç kabım var. Bir tane güveç kabımla fazladan olmuş olacak. 5 tane olacak. 5 tane köfte olacak. 21 tane köftem çıktı. Şu köftemin bir tanesi ufakmış. Ona bir tane daha ekliyorum. Bunu yiyecek olan şanslı. 5 tane köfte yemiş olacak. O da benim eşim olacak büyük ihtimalle. Patateslerimi de bölüştürüyorum.
Şimdi köftelerimizin sosunu dökeceğiz üzerine. Köftelerim fırına gitmek için hazırlar. Yaklaşık 25 dakika 200 derece fırında pişireceğim. Patateslerim zaten pişti. Köftelerin pişmesini istiyorum. Kontrollü olarak 20-25 dakika, 30 dakika kontrol edeceğim pişme durumuna göre. Daha sonra fırına alacağım. Üzerine kaşar peyniri rendesi serpiştireceğim. Kaşar peynirlerim eriyince köftelerim hazır olmuş olacak. O zaman şimdi köftelerimizi fırına verelim. Güveçte kaşarlı köftelerim hazır. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem gözüküyorlar. Gerçekten çok leziz bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer böyle güveç kaplarınız yoksa bir borcamda da yapabilirsiniz. Bütün malzemeleri borcama yayabilirsiniz. Kare bir borcam bu malzemeler için yeterli olacaktır. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.